Şimdi sizlere iyi bir haber vereceğim ve bu güzel günü sizlerle birlikte paylaşacağım. Uzun süredir herkesin beklediği bir alım vardı. Deniz Kuvvetleri alımları, Hava Kuvvetleri alımları ne zaman? Her gün her videonun altına bu yorumları yazıyordunuz ve bir derin araştırma yaptık arkadaşlar sizler için. Artık kesin bir sonuca vardık. %100 ihtimalle kesin bir sonuca vardık. Değerli kardeşlerim, merakla beklediğiniz bu alım bu sene olacak. Deniz Kuvvetleri alımları bu sene olacak. Hava Kuvvetleri alımları bu sene olacak. Hangi gün, hangi tarihte olacak derseniz Haziran ayının ortalarında ve başlarında Kara Kuvvetleri bitti. Artık Deniz Kuvvetleri ve Hava Kuvvetleri alımlarını başlatacaktır kardeşlerim. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyelim. Yeni bir başlangıç oldu. Tekrardan alım açıyor Deniz Kuvvetleri ve Hava Kuvvetleri. Umarım isteyen, hedefleyen kardeşlerimize bu meslek nasip olur. Çünkü uzun süredir herkes bekliyordu bu alımı arkadaşlar. Sizlere net bir açıklama yapamıyorduk. Ve şimdi sizlere kesin bir açıklama diyorum. Kesin garanti arkadaşlar. Hava Kuvvetleri, Deniz Kuvvetleri Haziran ayında başlıyor arkadaşlar. Kendinizi iyi hazırlayın. Deniz ve hava her adamı almıyor. Özel seçiliyorsunuz gerçekten. Her önüne geleni almıyor Deniz ve Hava Kuvvetleri. Sporunuzu iyi geliştirin, iyi çalışın. Sözlü mülakatlarına iyi hazırlanın. Kendinizi iyi hazırlayın. Çünkü kara kuvvetlerinde alım kolay olabiliyor. Ama deniz ve hava kuvvetlerinde bu kadar kolay olmuyor. Çünkü bu yıllardır böyle. Kendinizi iyi hazırlayın. Rakipleriniz gerçekten çok olacak. Birçok arkadaşlar deniz ve hava kuvvetlerini bekliyordu. Bunun için kara kuvvetlerine bile başvurmuyorlardı. Deniz ve havayı bekliyorlardı. Ve bugün ben bu alımı söylediğim için mutlu olacaklar. Mutlu olmaya hakları var gerçekten. Bu kadar beklediler kardeşlerimiz. Değdi diyebilirim. Allah'ın izniyle Haziran ayında arkadaşlar alımlar başlayacak. Sporunuza iyi çalışın. Her gün koşuya çıkın. Vücudunuz fit olsun. Boy ve kilo orantısına dikkat ediyorlar. Gerçekten boyunuza ve kilonuza iyi bakın. Dikkatlice kendinizi ona göre hazırlayın. Fit bir vücudunuz olsun. Pasif olmayın. Her gün canlı hareketler yapın. Malum Ramazan ayındayız. Belki Yapamazsınız ama iftardan sonra bir yürüyüşe çıkın, koşuya çıkın. Bunlar sizler için gerçekten çok önemli arkadaşlar. Hele hele evde oturuyorsanız bu sizin bacağınızın paslanmasına, kollarınızın paslanmasına meyilli olur. Kendinizi geliştirmek için elinizden geleni yapın arkadaşlar. Sizlere bakın, tekrar tekrar söylüyorum. Rakipleriniz çok. Kendinizi iyi hazırlayın. En iyi olmak için en iyi şekilde mücadele edin arkadaşlar. Zafere giden yolda çekilen çile kutsaldır. Spor mülakatları olacak, sözlü mülakatlar olacak tekrardan. Eğitime çağrılan adaylar başvurmasın, kabul olmaz. Daha beter sıkıntıya girerler. Yani kara kuvvetlerine başvurup eğitimi bekleyen arkadaşlarımızın deniz ve hava kuvvetlerine başvurmasın, gerçekten sıkıntı olur. Diyelim ki kara kuvvetlerine başvurdunuz, çağrılıyorsunuz. Denize ve havaya da başvurmayın arkadaşlar. Yeni başvuran kardeşlerime hayırlı uğurlu olsun. Haziran ayında başlayacak. Ben şimdiden sizlere 1,5 ay önceden bunu söylüyorum. Haziran ayında herkes başvurmak için tüm fırsatları değerlendirecek. Böyle bir kısa video çekmek istedim. Umarım herkese yararlı bir video olur arkadaşlar. Bana destek olmak isterseniz arkadaşlar kanalıma abone olup like atıp bildirimleri de açarsanız gerçekten çok sevinirim. Sizlerden başka bir isteğim yok. Allah'a emanet olun. Hayırlı sahurlar dilerim. Mehmetçik kardeşlerim.